Gerisinde. Ama 2 numaralı Firuze biraz titizlik gösterdi şu anda ve tekrar start gerisine gelecek. Nazdar, Firuze, Bozo, Deli olan Dila, Poyraz, Numan bu koşuda birincilik mücadelesi verecekler. 5 numaralı Dila biraz geride kaldı. Şu anda Dila da safkanların yanına geldi. Beyaz bayrak kalktı. Bayrak indi, start verildi ve Malazgirt 952. yıl yıldönümü koşusu başladı. Bozo geldi, çok iyi çıktı. 3 numaralı Bozo aldı liderliği ve bir boyda fark yaptı 3 numaralı Bozo. Hemen arkasında 1 numaralı Nazdar var, geldi şimdi Bozo'nun peşine takıldı. Bozo ilk virajı rakiplerinden önce döndü ve farkı 5 boya kadar çıkartıyor. Metre metre arayı açtı. 3 numaralı Bozo rakiplerinden kopmaya başladı. Güzel aksiyonlarla güzel bir tempo kurdu 3 numaralı Bozo. 4 boy gerisinde şimdi 2 numaralı Firuze geldi. Firuze de onu yakalamaya çalışıyor. Firuze'nin yaklaşık 4-5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Nazdar var. 3 numaralı Bozo önde, Firuze peşinde. Bozo kaçıyor ve Bozo 2 boy farklı liderliğini koruyor. Hemen arkasında 2 numaralı Firuze var. Bozo ilk turu lider geçiyor ve bariyer dibinden dönme avantajıyla 3 numaralı Bozo önde. Bozo şimdi 2 boy farklı liderliğini koruyor içeriden. Firuze de aldı. Firuze'nin arkasına. Firuze geldi. Firuze geldi. Bozo'yu yakaladı. Firuze Bozo'dan aldı liderliği. Firuze şimdi Bozo'yla koptu. Gruptan ve liderlik mücadelesi veriyorlar. İç kulvardan geldi 2 numaralı Firuze. 3 numaralı Bozo peşinde. Şimdi liderlik el değiştirdi. Senaryo değişti. Bozo geldi elinden. Verdiği liderliği tekrar geri aldı rakibinden. 3 numaralı Bozo gidiyor. Bozo gidiyor, rakibinden kurtuldu. Ekarte etti rakibini ama Firuze liderliği de vermek istemiyor. 3 numaralı Bozo. Bozo liderliğini koruyor. Firuze hemen arkasında. Evet, koşunun artık son metrelerine doğru geliyoruz. 3 numaralı Bozo bir boy farklı liderliğini koruyor. 2 numaralı Firuze Bozo'nun peşinde. Bozo liderliği vermek istemiyor. Bozo koşuda şimdi liderlik mücadelesinde. Firuze içeriden daldı. Bozo'yu yakaladı. İçeriden gelen 2 numaralı Firuze. Firuze liderliği almaya çalışıyor. Firuze liderliği aldı. Dışarıdan Bozo geliyor. Firuze gidiyor birinciliğe. Koşunun son metreleri. 2 numaralı Firuze. Son sözü Firuze söyledi. 2 numaralı Firuze koşudan galibiyetle ayrılıyor değerli izleyenler. Malazgirt 952. yıl yıldönüm koşusunda 2 numaralı Firuze Serhat Kalay'la kazandı.